Şimdi arkadaşlar ben güvenli bağlanma ne değildir? Bununla ilgili de birkaç madde anlatacağım. Ama öncelikle içsel çocuğumuzun nasıl bağlandığını ve bağlanma şemasının ne olduğunu da tespit edelim. Önümüzdeki haftaya kadar sizin sorumluluğunuz, göreviniz de bu olsun. Peki güvenli bağlanma ne değildir? Ee, güvenli bağlanma sayılarla ilgili bir yaşam stili değildir arkadaşlar. Sayılarla ilgili bir yaşam stili değildir. Ee, çocuğu ne kadar süre emzirmem gerekiyor? İşte çocukla kaç ay uyudum? Evet, güvenli bağlanma da bu da vardır. Hani çocuğunuzun emzirme süresi, çocuğunuzla birlikte uyuyor olmanız, bu konular tabii ki güvenli bağlanmayı özellikle inşa eden temel maddelerden bir tanesidir. Ama bu bir yolculuktur. Yani biz anne baba olarak, biz anne baba olarak bu yolculukta, bu yolculukta keyif alıp hislerimizi birbirimize aktararak yapmamız gereken bir yolculuktur. Bu yolculuğu kendimize eziyet haline getirmememiz gerekmektedir. Yani özellikle kitabi bilgileri motamot uygulayıp mesela iki yıl farz edin on dört ay beş gün dolduktan sonra çocuğuna şunu yapacaksın. Böyle bir bilgi, yani sayılara boğulmuş olan, sayılara boğulmuş olan bir ilişki güvenli bağlanma değildir. Başta da hatırlarsanız şunu söyledim. Hani Allah'ın yaratmış olduğu o doğal fıtratın akışı içerisinde e, doğal bir şekilde yaptığı annelik ve babalık her zaman en doğru olan annelik ve babalıktır. Yeter ki siz onun doğru bir şekilde hayata geçmesine izin verin. Mesela benim çocuğum mutlaka ve mutlaka dokuz yaş, saat dokuzda uyumalı. Yani şimdi düşünsene saat dokuz oluyor ve bu annenin üç dört tane çocuğu var ya da iki tane çocuğu var. Birisi dokuzda uyuyacak, diğeri onda uyuyacak. Birisinin şu kadar işte ekran şeysi var, öbürsünün bu kadar bilmem nesi var. Şimdi ben özellikle sizlere bunu anlatırken esnek olun, bu işi kaygı boyutuna taşımayın, kaygılı hale getirmeyin diye mutlaka söylüyorum. Şimdi düşünün, saat dokuzda biri uyuyacak, birisi saat on birde sorumluluğu var, öbürsünün bir şeysi var. İşte burada sayılara boğulmuş olan bir ilişki güvenli bağlanmayı oluşturamaz. Onun için, onun için arkadaşlar ben bunu ne kadar emzirmeliyim, ben bunu şu saatte yatırmalıyım, ben bunu şu, şu kadar süre sonra yanımdan ayırmalıyım gibi değil, ortalama bir zaman ayarlayarak çocuğunuzla olan ilişkinize bakarak bunları şekillendirmeniz gerekmektedir. Sizin bunları şekillendirmeniz gerekmektedir. Sayı bazında ilerlemeyi bırakmamız gerekiyor. Bu aslında bakın biraz önce de söylemiştim ya, ibadetlerimiz için de bu şekildedir. Sayıya indirgenmiş ibadetlerden çok içinde ruh olan, içinde böyle duygularınızın olduğu, içinde samimiyetin olduğu, e, ibadetler özellikle makbul olanıdır. İşte burada da sayıya indirilmiş olan bir ilişki ya da sayıya indirilmiş olan bir eylemden çok ebeveyn olarak baskıdan kendimi kurtarmalıyım. Duygularımı karşıya yansıtarak ihtiyaç temelli ve aynı zamanda da yanında olma duygusuyla beraber götürmem gereken bir ilişki olduğunu bilmem gerekiyor. Evet, iki yıl dolduktan sonra işte çocuğumun yatağını ayırmalıyım ama illa da yirmi dört ay dolu dolmaz değil. Bazı çocukların gelişimleri ve ihtiyaçlarını görür gözlersin, bakarsın daha önce de ayırabilirsin. Bazılarına bakarsın bir iki ay, üç ay belki de uzatabilirsin. İşte biz demek ki arkadaşlar güvenli bağlanma sayılarla ilgili bir yaşam stili değildir. Yani çocuğumun ne demek istediğini, ne yapabildiğini, ihtiyacının ne olduğunu görebilmem demektir. Yani ihtiyacının ne olduğunu görebilmem gerekir. Birisi iki yıl olduğunda çocuğunu yataktan, yanınızdan ayırdı ise ben de illa ikinci yılda onu ayırmak zorunda değilim. Oradaki çocuğumun ihtiyaçlarına bakarak bunu ne yapıyorum? Gözetlemeye ve takip etmeye gayret etmiş oluyorum. Ebeveyn olmakla, bakın ebeveyn olmakla anne baba olmak arasında bir fark vardır. Ebeveyn olmak roldür. Yani ebeveynlik bir roldür arkadaşlar. Bu dünyaya geldin ve Allah'ın sana vermiş olduğu bir roldür. Anne baba olmak çok farklı bir şeydir. Zira anne baba olmak ilişki tarzıdır. Yani anne dediğiniz zaman, bakın anneyim dediğiniz zaman ne kadar sıcacık bir duygudur değil mi? Böyle içinizi ısıtır, babayım, anneyim dediğiniz zaman bunu ne kadar samimi. Ebeveyn dediğiniz zaman sanki böyle bir resmi bir protokol varmış gibi hissedersiniz. İşte ebeveyn olmak adeta bir rol. Yani bu bir roldür, bize verilmiş olan bir roldür. Ama anneyim ya da babayım dediğiniz zaman orada samimiyet ve sıcaklık hissedersiniz. İşte bunun adına da biz ilişki tarzı diyoruz. Bu bir ilişki tarzıdır. Anne baba olmak bizim için yük olmamalı. Yük olduğunu düşünen insanlar için güvenle bağlanma olmaz. Bakın güvenle bağlanma ne değildir? Ya bir insan çocuğunun e, varlığını yük olarak ve dert olarak görüyorsa burada güvenli bağlanmadan bahsedemezsiniz. Düşünsene, çocuğun mu var, derdin mi var?
Çocuk varsa işin biter mi? Çocuğun varsa sorun biter mi? Nerede çocuk orada sorun diye düşünüyor iseniz eğer, bunu düşünen bir anne babanın, bunu düşünen bir anne babanın çocuğuyla güvenli bağlanmayı tesis edebileceğini düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Çocuk ihtiyaçlarının karşılandığına inanmalı ve bunun da size geri bildirimini ne yapması gerekiyor? Vermesi gerekiyor arkadaşlar. E peki ben çocuğumdan bunun geri bildirimini alamıyor isem o zaman nasıl bu şekilde yük olarak görünüyor ise, yük olarak göründüğü bir ortamda ben nasıl bu ilişkinin e, güvenli bağlanma esasları üzerinde götürebilirim? Böyle bir şansınız var mı sizin? Böyle bir şansım da yok, böyle bir imkanım da yok. Evet, bu yolculuğu keyifli hale getirmeniz gerekiyor. Yük olarak görmemeniz gerekiyor. Bakın, yük olarak görmemeniz gerekmektedir. Yani bunu sıkıntılı bir hale getirmemeniz gerekiyor. Çocuk hiçbir kimse için yük ya da şey değildir, zul, eziyet değildir. Aslında şükredilmesi gereken Rabbinize keşif yolunda sizin çocuğunuzla beraber yapmış olduğunuz bir yolculuktur. Burada birlikte keşfetme yolculuğuna girmişsiniz ve birlikte beraber keşif yolunda yolculuk yapmaktasınız. Ebeveyn olmayı değil de anne baba olmayı tercih etmelisiniz. Kızan, e, bağıran, e, ortada kaygı oluşturan bir anne baba değil, gerçekten şöyle kucaklayan, sarılan bir ebeveyn olmayı, anne baba olmayı tercih etmelisiniz. Mesela gün içerisinde yoruldunuz, işiniz çok fazla ya da işte kendinize ait sorumluluklarınız var. Gerçekten o kadar yorulmuş ve o kadar yorulmuşsunuz ki eve geldiğiniz zaman şöyle, ya elime telefonumu alsam, bir köşeye otursam, biraz telefonumla uğraşsam, biraz rahatlasam diye mi düşünürsünüz? Yoksa ya evde bekleyen bir çocuğum var benim, e, hatta biraz da şöyle küçük olsa, gitsem, ona bir şöyle sarılsam, kucaklasam, onunla birlikte karşılıklı şöyle bir e, duygu alışverişi yapsak, birbirimizi anlamaya çalışsak, acaba bu mu sizi rahatlatacaktır? Tabii ki bu rahatlatacaktır. Yani kucaklayan ve saran bir insan olmak her zaman sizde huzur ve rahatlık vermiş olacaktır. Bir de bazen şöyle söylerler, sezaryenle doğmuş olan çocuklar genelde sıkıntılıdır. İşte bu çocukların işte yetişmesi ya da işte bu çocukların işte insanlarla iletişim kurması sıkıntılıdır. Ya da işte şöyle doğum oldu ise bu çocuklar sıkıntılıdır gibi e, kalıp ifadelerle karşılaşıyoruz. Burada doğum şeklinin güvenli bağlanmaya etkisi yoktur arkadaşlar. İster sezaryenle doğum yapın, isterseniz de normal doğum yapın. Bunun güvenli bağlanmayla e, bir e, etkileyecek bir unsur olmadığını bilmenizi isterim. Zira önemli olan nedir? Çocuğunuzun anne karnında itibaren e, rahimdeki rahime indirildiği andan itibaren anne ve baba olarak sizlerin o çocukla doğru bir his alışverişine girmeniz ve karşılıklı birbirinize hislerinizi, duygularınızı geçirmeniz en doğru olanıdır. Yani bu doğum şeklinin çocuğu etkileyen herhangi bir e, unsuru yoktur ve bu noktada da yapılmış olan bir çalışmada bulunmamaktadır. Şimdi bir de güvenle bağlanma şu da demek değildir. yedi yirmi dört saat biz kızımla ya da oğlumla vakit geçiriyoruz. Ben bütün vaktimi tamamen ona ayırıyorum diyerek, yani yedi yirmi dört saat bir arada olmak da güvenli bağlanma oluşturmamaktadır. Sen yedi yirmi dört saat onunla beraber olursun ama sadece bedenin oradadır. Sadece bedenin oradadır. Doya doya kalbinin ve beyninin, duygularının birbirine geçtiği, aktığı bir üç saat geçirseniz o yirmi dört saatten çok daha makbuldür. Çünkü çocuk orada senden alabileceği hisleri, duyguları almış, o güveni tesis etmiş durumdadır. Ve bilir ki vaktin geri kalan yirmi bir saatinde annesi vardır ya da babası vardır. O yanında olmasa dahi o insanların ona sunmuş olduğu o güvene binaen hayatın devam edebileceğini bilir. Bundan dolayı yedi yirmi dört saat birlikte vakit geçirmek değil, doya doya birbirine duyguların geçtiği, birbirine gönül geçişi yapabildiğiniz bir vakti, vakit çok daha kaliteli, çok daha niteliklidir. Yani bedenen değil de kalben ve zihnen beraber olmak güvenli bağlanmayı sağlayan unsurlardandır. Yani bana ben çocuğumun e, çocukluk döneminde işte kızımın ya da oğlumun yedi yirmi dört saat yanındaydım. Adeta bütün vaktimi ona hibe ettim gibi söylediğiniz anda bu beni çok ilgilendirmez. Ben burada şuna bakarım. Ne kadar e, zihnen ve bedenen onunla beraber oldunuz. Ben bunun örneğini görüyorum. Mesela çocuk eve, annesi eve geldiği zaman normalde o kadar uyumlu, o kadar uyumlu ki yani evdeki ona bakan kişiyle hiçbir sorun yaşamıyor. Yemeğini yiyor, kendi ihtiyaçlarını kendi karşılıyor ve çok böyle mızmız, huysuz bir çocuk da değil yani. Ama anne eve geldiği andan itibaren çocuk adeta yüzde yüz değişiyor. Ve annesi ile gerçekten zihnen ve gönlen, gönül olarak birbirlerine akış sağlayabildikleri bir vakit geçirmek istiyor. Anne çok yoğun, çocuğuyla çok fazla ilgilenemiyor. Hatta sürekli de elinde telefonla meşgul olan bir anne ise bu sefer çocuk ne yapacak arkadaşlar? Annenin yemek yapmasına, annenin biriyle konuşmasına, annenin uyumasına izin vermeyecek. Diyecek ya dur ben seni bir uyutmayayım. Çünkü bunu ilgi olarak görecek. Bu onun için bir ilgidir. O onun için bir ilgi, alaka, sevgi gösterisi olarak görecek. Ondan dolayı Yani üç saat ama zihnen, kalben güvenli bir şekilde beraber olunan vakit bizim için daha kıymetlidir. Çocuklardan şikayet etmemeliyiz. Bakın biraz önce dedim ki çocuklarımızı yük olarak görmeyelim. Ama çocuklarımızdan da şikayet etmeyelim. Eğer şikayetimiz olur ise o zaman bu ilişkiye sıkıntı verir. Düşünsene, eşin senden sürekli şikayet ediyor. Gidiyor, oturuyor, oturduğu yerde işte şöyle yapıyor da böyle yapıyor da şöyle de. Bakın güven oluşturabilir misin sen eşine? O, da, o sözler geri sana dönüp dolaşıp gelecek. Geldiği zaman sen bir insan olarak karşındaki insana güven duyabilir misin? Hayır, duyamazsın. Çünkü burada güven gitmiş oluyor. İşte güvenli bağlanmayı etkileyen unsurlardan bir tanesi de şikayet etmemek. Sürekli çocuğunuzdan şikayet ettiğinizde, onun hakkında konuşulduğu zaman bu da yine aynı şekilde güvenli bağlanmaya zarar veren unsurlardan bir tanesi olmuş oluyor. E peki e, güvenli bağlanmanın temel yapısı, ne güvenli bağlanma değildir? Bunları öğrendik. Güvenli bağlanma nedir? Şimdi vaktimiz el verdiği kadar bir iki maddeyi hemen sizinle paylaşacağım. Ve bu iki maddeyi de mutlaka sizin kendinizin oturup biraz böyle kendinizde içselleştirip onu anlayıp kavramanızı da istiyorum arkadaşlar. Şimdi birinci olarak çocuğun güvenli bağlanma nedir? Birinci ana maddemiz şu. Çocuğun kendini güvende hissetmesi, güvenli bağlanmanın birinci maddesidir. Nasıl olacak ki bu? Yani o şu şekilde olacak. Çocuk korunduğunu hissederse kendini güvende hisseder. Bakın çocuğun korunduğunu hissetmesi, biz güvenli bağlanmayı hisler üzerinden götürüyoruz. Hisler üzerinden götürüyoruz. Yani biz eyleme bakmıyoruz. Aa dur kızım ya, dur dur dur. Mutfaktaki o şeyi sen yapamazsın. Onu ben yapayım. Aa kızım dur, sen yatağını açamazsın, ben açayım. Aa kızım dur, işte şunu yapamazsın, ben yapayım. Yemeğini yiyemezsin, ben yediririm. Bakın bu korunmak değildir. Bu e, kişinin kendini güvende hissetmesi değildir. Çocuk korunduğunu hissetmesi gerekiyor ama duygu olarak, his olarak hissetmesi gerekiyor. Eylem olarak değil. Çocuğumuz kendi ihtiyaçlarını evet kendi karşılamalı eylem olarak ama his olarak bizim çocuğumuzun kendini güvende hissetmesi gerekmektedir. Ebeveynin sağlam nesne olması gerekiyor. Böyle bıktım, usandım, işte ben de ne, neymişim, işte ben de şöyleyim, ben de böyleyim gibi sürekli şikayet eden bir insan değil, sağlam bir nesne olması Bunalarak eylem yapan, bunalarak duygularını karşıya aktarmaya çalışan değil, gerçekten sakin, dingin bir şekilde kucaklayıcı bir insan olması gerekmektedir. Peki sağlam nesne nedir? Yani ebeveynin sağlam nesne olması gerekiyor. Anne isen sağlam olacaksın. Baba isen sağlam olacaksın. Ne demek? Ne olursa olsun ben varım. Bak kızım, ben varım. Sen hata da yapsan, iyi de olsa kötü de olsa ben varım. Yani çocuklarınıza ta anne rahminden itibaren sizin sunacağınız birinci şey ben varım. Allah bu canı sağ ettiği sürece ben varım. Bana güvenebilirsin, bana güvenebilirsin. Ben seni bırakmam, özellikle yarı yolda bırakmam. Beraber birlikte her şeyin üstesinden geliriz. Bunu sürekli mi söyleyeceğiz? Hayır, hayır. Hissettireceksin, eylemlerinle de onu destekleyeceksin. Bunu hissettireceksin, eylemlerinle beraber de onu ona hissettirmen gerekiyor. Desteklemen gerekiyor. Demek ki bizim birinci olarak çocuğumuzda güvenli bağlanmayı tesis edebilmemiz için bizim o çocuğa güven hissini aktarmamız gerekmektedir. Yani ihtiyacı olduğu zaman ben varım. Sen hiç, hiç, hiç tereddüt etme. Şikayetler, sitemler, işte bu şekilde olan bir ilişki e, güvenli bağlanmayı tesis etmez. Ebeveyn olgun olduğunu hatırlamak zorundadır. Olgun olmak zorundadır. Sürekli şikayet ediyor. Ne biçim de çocuksun da sen işte hep böyle yapıyorsun da ben eve geldim mi sen huysuzsun da niye böylesin de laftan anlamıyorsun da sözden anlamıyorsun da. Değil. Sağlam nesne olman gerekiyor ya. Yok öyle bir şey. Sen sağlam nesne olacaksın. Ve burada kendini, kendini olgunlaştırman gerekiyor. Çocuk senin rakibin değil ki. Sen çocukla adeta böyle rakip haline gelmiş yarış halindesin. Çocuk senin rakibin değil ki. Sen o çocuğun annesisin ya da babasısın. Niye kendini çocuğun adeta e, rakibi gibi görüyorsun? Yani çocuk çocuğun beni parmağıyla oynatmasına izin vermem. Niye? Ben anneyim, ben babayım. Öyle bir şey değil. Çocuğun ihtiyacının altında sana söylemek istediği şey ne? Onu anlamaya bir çalışacaksın. Bir bak sana ne demek istiyor acaba? Söylemeye çalıştığı şey nedir? Onu anlamanız gerekiyor. Şunu hiç unutmamanız gerekiyor.
Sağlam bir nesne olarak çocuğunuzun arkasında, yanında, önünde duran bir varlık olmanız gerekiyor. Bununla birlikte de şikayet eden değil, şikayet edilen yerde güven olur mu? Güven olur mu arkadaşlar? Olmaz ki. Olmaz. Siz şimdi mesela pek çoğunuzun kayınvalidesi var. Niye kayınvalidelerle sorun yaşıyoruz hepimiz de? Çünkü oğluyla oturduğu anda sürekli biz konuşuluyoruz ya da şikayet ediliyoruz. Genel istisnalar var mutlaka. Çok iyi kayınvalideler de var. Ben diğer örneği ele alıyorum. Lütfen burada kırılmak olmasın. Yani düşün, oğluyla kayınvalide oturmuş sürekli gelinini konuşuyor ya da kızıyla oturmuş damadını konuşuyor. Ya burada siz güven bulabilir misiniz? Güven olur mu? Bir duyacak der ki ha, ben ne zaman dışarı çıksam beni konuşuyor. Allah Allah, ne biçim iş bu der. Güvenir mi? Ne karısına güvenir ne de kayınvalidesine ya da kayınpederine güvenir. İşte burada şikayetin olduğu yerde hiçbir zaman siz güveni tesis edemezsiniz. Güven tesis edilemez. Onun için çocuklar sizin rakipleriniz değildir. Kucaklayıcı olmak zorundasınız. Bir davranış problemi size aslında onun altında yatan bağlanma sorununun işaretidir. Yani her çocuk öfke krizi yaşayabilir. Ne olacak canım deyip geçemezsin. Her çocuk etrafı dağıtıp geçer diyemezsin. Bu normal değildir. Bunun altında yatan bir bağlanma probleminiz vardır. Oluşmuş olan bir bağlanma problemi vardır. Sizin o bağlanma problemini çözüp o sorunu halletmeniz gerekmektedir. Son olarak e, aslında epeyce bir madde güvenli bağlanmada olması gerekenler nelerdir? Şimdi birinci maddesini paylaştım, ikinci maddeyi de paylaşacağım arkadaşlar. Maddemiz de şudur. Çocuğun tanındığını ve korunduğunu hissetmesi gerekmektedir. Bakın, güvenli bağlanmada çocuğun tanındığını ve korunduğunu hissetmesi gerekmektedir. Bazen anneler hamile kaldığında şey yaparlar, çocuklarını istemezler. İşte istemeyerek oldu, kazara oldu, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Bunu bile çocuğa söylerler. Biliyor musun sen böyle olmuştun. Aslında ben seni istemiyordum. Şimdi burada çocuğun tanındığını ve korunduğunu hissetmesi. Yani bir çocuğa aslında ben seni dünyaya gelmeni çok da tanımıyordum, çok da istemiyordum ama işte bir yanlışlık oldu, sen bu dünyaya geldin. Burada güvenli bağlanmadan söz edilebilir mi sizce? Burada güvenli bağlanmayı arayabilir misiniz? Ee, çocuklarla birlikte uyumlanan ebeveynler, onlarla uyumlu bir şekilde devam eden ve çocukların verdiği sinyalleri doğru bir şekilde okuyabilen ve onların ihtiyaçlarını da doğru bir şekilde tespit eden ve cevap verebilen ebeveyn olmamız gerekiyor. Yani bizim onun dünyaya gelişinde ya da gelmeyişinde ya da işte dünyadaki gelişi noktasındaki karar merci olduğun değil. Buradaki söz konusu olan şey şu: biz burada çocuğumuzun ihtiyaçları neyse o ihtiyaçları doğru bir şekilde okuyacağız. Bize ne demek istiyorsa o demek istediği şeyi doğru bir şekilde anlamaya gayret edeceğiz. Ve biz bu şekilde ne yapmış olacağız? Çocuğumuzu tanımış, çocuğumuzu da koruma hissini vermiş olacağız. Yani bakın burada sürekli hislerimizi ön plana çıkartıyorum. Çünkü sen çocuğunu bir yerden korursun ama çocuk şu hissi de alması gerekiyor. Annem, babam beni tanıyor, koruyor, varlığım onlar için çok önemli ve benim varlığım onlar için çok kıymetli. Bunu karşıdaki çocuğa hissettirmeniz gerekiyor. Yani sözel olduğu kadar ki eylemlerle beraber esasında en büyük oranda e, iletişimle hislerinizi çocuğunuza hissettirmeniz gerekiyor. Çocuğun kendine yabancılaşmadan büyümesine yardımcı olmanız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani çocuğu öyle olduğu haliyle kabul edin. Olduğu hali neyse bu şekilde kabul edeceğiz. Onu başka bir şekle sokmaya, ona başka bir şekil vermeye kalkışmayacağız. Onu kafamızdaki tasarladığımız şekildeki çocuk yapmaya çalışmayacağız. Ona Allah-u Teala ne vasıf verdiyse, ne özellik verdiyse, ne nitelik verdiyse olduğu gibi kabul ederek onun olduğu gibi tanınmasına, olduğu gibi de kabul edilmesine yardımcı olmuş olacağız. Burada kesinlikle ve kesinlikle bu süreç içerisinde etiketlemeden ya da aşağılayıcı, dışlayıcı eylemlerden uzak kalmamız gerektiğini de bilmemiz gerekmektedir. Hemen YouTube sayfasına da yüklenecek. Beğeni yapıp yorum yapmanızı da isterim. E, kaydımızı durdurabiliriz arkadaşlar.